Bir de ben olmadım. süreçte kapışırsın. izleyicilerim mecburen başka şeyler gördüler <laughs> ve kör kral oldular. Kendi dertlerim lazım. Hemen geri döndüm ben de. Aa önümüzde iki tane helikopter harca. <laughs> gir gir gir. Let's go. Yani, adamı. Açık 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 vur. Ka Lan bütün kapılar açık. Evet, Patlayıcı abi. mermi girmesin içeri bekle. 4, 5, Lan arma kapılar bütün kapılar açık bütün kapılar açık. <laughs> Roket yedik, roket yedik, roket yedik. Gir, gir, gir. Alın bu kafanı. Alayım mı? Al al. <laughs> Nasıl duracağım? Oyun gitti bende. Lan gidiyorum. Hadi. Evet. Bezin için. Aman aman nereye Bakın, Neresi orası. burası lan? Daha <gülüyor> demin evdeydim Öne götürün beni amına koyarım oğlum Kanallık geçiriyorum lan Daha demin evdeydim lan Daha demin evdeydim Çarpmayalım şeye Mehmet naber? <laughs> <laughs> ne <gülüyor> Ne güzel idin <güzelmiş> o <laughs> Ne güzel idin o Bir tane headshotum var aslında atlasam mı ya Bir silgiri mı? Atlayacağım ya bunları almam lazım abi. <laughs> sen Meprol'e şekil yapıyorsun ha? Lan oğlum sen kimsin? Senin gibi çömezlere biz anladın sen onu. Bade. Bade. Hello? Hello, bak Bedava odun. Odun kasma valla. Gerek kalmıyor. <laughs> Orospu çocuğu senin... Kedi şey yapmıştığın kadar benim koyun sikmişliğim var. Neydi o senin Öyle bir şeydi. Kaçışın var mı cebinde? Abi daşak geçiyorlar herhalde. Daşak. Daşak kebabı geçiyorlar bende. Daşak. Bu ne oğlum? Hadi. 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 Yok artık. buraya kadar gelme artık ya. Atıl kurt. Bak kurt. Bana niye dalıyorsun kurt? Güzel. Kurt ananı sikerim, ananın yolunu sikerim.